Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Elvin var. Bugünkü videomuzda Kombin Challenge yapacağız. Biz bunu daha önce Asmin'le oynamıştık ama çekmemiştik. Elvin'le de ilk defa oynuyoruz. Şöyle yapacağız biz. Bu kağıtlarda şöyle isimlerimiz var. Havaya atacağız, yakalayacağız. Şimdi hepimize bir isim çıkacak. Ona yapacağız. Umarım kendimiz çıkmayız. Atıyorum. 1, 2, 3.
Ben bunu aldım.
Aldım.
Ben de aldım.
Bana Elvin çıktı.
Bana Asmin çıktı.
Bana da Ada çıktı.
Şimdi Asmin bana yapacak. Ben Elvin'e yapacağım. Elvin de Asmin'e yapacak.
<laughs>
İlk önce kim yapsın?
Ben.
Evet.
İlk önce Elvin yapacak. O şimdi kıyafetlerini hazırlarken ben de videoyu dondurayım. <laughs> Evet arkadaşlar, Elvin'le ben az önce Asmin'i diğer odaya alıp kıyafetlerini hazırladık. Biz şöyle yapmaya karar verdik. Biri iyi, biri kötü. Umarım iyileri seçer yani <laughs> seçersin Asmin, sana başarılar diliyorum.
Yani çok kötü ve iyi şeyler seçtik.
Göz bandını bulamadığımız için şöyle benim bir fularım var, onu bağlayacağız şimdi gözüne. Arkana yaslan. Takalım bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Asmin sen sağını solunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hayır, eliyle gösterecek. Oyun böyle. Tamam. Şimdi Elvin ilk önce üstleri alsın.
Hayır, altları.
Tamam, altları. İlk önce üstleri.
Çok heyecanlıyım.
Şu ve şu.
Oh.
Birini sen tut, birini ben.
Arkadaşlar
şu.
Görüyorsunuz hangisinin güzel hangisinin kötü olduğunu. Hangisini seçiyorsun Asmin, hangi taraf?
Sol.
Hayır hayır, eline göster.
Ben bu taraf mı, benim konuştuğum taraf mı? Ada konuş.
Aa.
Adanın konuştuğu taraf. Kötüyü seçtim ya.
Bilemiyorum. Tut. Hangimizinki?
Ben mi Ada mı?
Ada.
Tamam. Alt alıyoruz. Aa, az zaten aldık ki.
Yelekleri. Ay. Bismillah. Asmin en güzelini seç inşallah.
Hangisi?
Şura.
Tamam. Şimdi Asmin'in gözünü açıyoruz ve seçtiklerini gösteriyoruz. Hazır mısın? Öncelikle alt. Asmin bu altı seçtin.
Oo, güzelmiş.
Bu yeleği seçtin.
Ve bu üstü seçtin.
Maalesef bu üst kötü ama.
Bu üst kötüydü. Kaybettiğin üst buydu.
Ama bence bu üst de güzel.
Tamam.
Yorumlardan atabilirsiniz.
Elvin, şimdi Asmin'inkini giydireceğiz. Sonra sıra sıra birbirimizi de giydireceğiz.
Bence en son giyelim.
Ya da önce en son giyelim, evet.
Şimdi sıra Elvin'de, ben Elvin'i hazırlayacağım. Donduruyorum, Elvin'inkileri hazırlıyorum. Hazır ol. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Elvin'e geldi. Ama şimdi şunu söyleyeyim. Güzelleri en güzeli, kötüleri de en kötüsü seçtim. Başarılar diliyorum. Gözünü bağlayayım, başlayacağız. Başlıyorum. <laughs> Önce alt alıyorum. Maalesef Elvin'cim. Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir de şuna. Elvin birini seç. Asmin çekil oradan. Elvin birini seç.
Korkuyorum.
Hadi.
Dur. Şu.
Wow. Yes. Şimdi üst seçecek. Hangisi?
Yine bu.
Tamam.
Ya.
Şimdi de son olarak yelek vakti. <laughs> Arkadaşlar, Elvin gözünü aç. Hazır mısın? Dur.
Değilim, değilim.
Önce altını gör. Bu. Etek, şort etek. Üstün bu. Önüne dön, önüne. Yeleğin bu. Bak bu yeleği kaybettin. Bu yelek.
Allah.
<laughs> Elvin. Şimdi sıra bana geldi. Evet arkadaşlar, az önce video donduğu için olmadı. Şimdi benimkindeyiz.
Evet. Hangisini seçiyorsun?
Buna. Diğerleri. Ay korkuyorum. Tamam mı?
Evet.
Bu. Yeleğe mi geçiyorum şimdi?
Evet.
İyi, korkutucu. Yaptınız mı?
Evet.
Evet.
Bu. Merak ediyorum.
Ay, bekle. Yelek.
Bu.
Bunu seçtim. Tişört bunu seçtim. Alt ise bunu seçtim.
O tişört değil ki, o hırka. Hırka mı?
Tişört olarak kullan.
Mesaj geldi. Alt bu mu?
Evet.
Şimdi hepimiz kıyafetlerimizi deneyeceğiz ve size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırız. Çıkıyoruz. İlk Asmin çıkıyor. Arkaya git. Bence güzel oldu Asmin. Şimdi çık. Elvin geliyor. <laughs> Çık.
Mont.
Hazır mısınız? Ben geliyorum.
Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, hepiniz gelin. Evet arkadaşlar, şimdi en komik olanı, sizce en komik olanı yorumlara yazın bakalım kim en çok aday alacak ve kim kazanacak.
Kim?
Hepinizi çok seviyoruz.
Bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Unutmayın.
<laughs>